Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Toca Boca Ecem, yani Eslem dizinin devamı. Ondan önce arkadaşlar sizle birkaç konuşma yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu son ilk üç, ilk iki videom arkadaşlar izlenmiyor. Yani videolarım izlenmiyor asla. Yani yirmi izlenme yapmış bir günde. Ve abonelerim de düşüyor gittikçe. Ve böyle oldukça olduğu için benim de video çekesim yok arkadaşlar. Yani video çekesim hiç gelmiyor artık. Artık diziden mi bıktığınız için mi yoksa yani niye böyle bir şey oluyor bilmiyorum. Elimden geldiğince aktif, aktiflik de sağlamaya çalışıyorum. Yani lütfen arkadaşlar bu konuyu biraz daha düzeltmeye çalışalım. Çünkü böyle oldukça benim video çekesim gelmiyor. Bugün de video çekmeyecektim. Çekeyim dedim. Yoksa yani video yoktu bugün arkadaşlar. Bir de profilimi nasıl buldunuz arkadaşlar? Ekran profil vesaire yaptım da. Yani tekrar soruyorum arkadaşlar, lütfen abone olun. Yani tek bir isteğim bu sizden yani. Her neyse kırk üç herhalde ya da kırk dört. En son yıllarda. Bu ne ya? Doğru, okul. Hemen. Tamamdır. Çanta olarak hmm, üstüme uygun şu kullanacağım. Ulan bu ne? Tövbe tövbe. Üşendim şimdi. Telefonum. Ulan bu defterler yok. Neyse bu kadar iş. Bir de bir tane daha defter. Neyse bakıcı gelene kadar bekleyeyim. Abimi uyandırayım. Bunlar galiba abisi aynı sınıfta mıydı? Değillerdi. Abi hadi kalk. Ne oldu ya? Hadi kalk, okul vakti, bekliyorum seni. Tamam. Ee, ne giysem? Niye iki tane kıyafet var ya? Tamamdır. Hadi çıkalım. Bakıcı gelmesini bekliyorum. Ha doğru. Şöyle hızlıca arkadaşlar bakıcı getireceğim. Vallahi yemin olsun çok üşeniyorum.
Ben geldim. Ha, hoş geldin. Ee, orada içeride bir bakıyor. Aynen. Tamam gel abi. Tamam. Arkadaşlar aşağı meşhur şu an o yüzden çıkıyorlar gibi zannedin. Günaydın. Aa, günaydın kankam. E, şöyle günaydın. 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 Ben çantamı bırakıp geliyorum. Yes. Aa, Ecem gelmiş. Karışma. En son kimden ne olduğunu hatırlıyorsun değil mi? Of kanka yürü. Tamam giderken omuz atar. Ah ne yapıyorsun be? Ah pardon. Da gerizekalılaştı ya. Şunu iki dakika mı? Her neyse uğraşamam. Giderken omuz atar. Ah ne yapıyorsun be? Ah pardon. Gerizekalı mı denecek kanka yürü ya. Cık, aynen. Her neyse ne yapıyorsunuz? Hiç biz oturduk sizi bekliyorduk. İyi. İyi. Yanlış karakter ettim pardon. İyi gelin o zaman sınıflara geçecek. İyi hadi görüşürüz. Gel kanka sen zil çal bize sınıflara gidelim. Bunlar böyle sınıfta giderler çok uğraşmıyorum arkadaşlar. Hiç uğraşasım gelmiyor artık video çekmeye. Ay bu niye uçtu lan böyle? Hadi biz de gidelim. Aynen. Hemen geçelim. Arkadaşlar bir karakteri unuttum galiba. Hangi karakteri unuttum hatırlamaya çalışıyorum. Hatırladım. Arda'yı unuttum. Hmm, hızlıca hemen Arda'yı bulalım. Burada. Evet çocuklar dersimize başlayalım.
Ders işlerler ve ders biter. <coughs> Çocuklar geçip ders bitince çıkabilirsiniz. Kanka gel kantine inek. Olur. Beyler biz kantindeyiz. Aynen. İyi tamam. Biz sınıfta kalacağız. Siz biliyorsunuz, gel kanka. Geldim kanka, cüzdanı nereye? Doğru kanka. Ben alayım mı? Yok kanka, ben gideceğim. Hadi gel gidelim. Ay. Hadi. Kanka mezuniyet, mezuniyet kıyafetini aldın mı? Almadım. Bir de arkadaşlar <coughs> hastayım biraz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yani böyle arkadaşlar. Bir de aşağıya diğer hesabımın adını vereceğim. Oraya da abone olursanız sevinirim. Verirsem veririm. Gel. Geldim. Gel otur kanka, ben alırım sana. Tamam kanka, teşekkürler tekrardan. Ne demek. Bir tane bunu alayım. Sana da alırım aynısını kanka. Olur kanka, al. İçecek olarak ben bunu alacağım. Niye böyle bir şey oluyor şu an? Kanka ben de kola ödeyeyim kanka da burada çalışan nerede? Şimdi ilk çalışan olsun. Merhabalar, ne kadar bizim borcumuz? üç yüz T L. Ah tamam. Ödeyemiyorum. Şunun da sinirim bozuyor. Öder artık, nerede ödüyorsa ödeme yeri yok. Gel kanka. Gel yerim. Bu. Ah. Kanka iyi misin? Bilmiyorum, midem bulandı. Galiba biraz hasta oldum kanka ya. Havalar soğuk ya, o yüzden. Galiba ben eve gideceğim. Ben geleyim mi? Yok kanka, gerek yok. Geleyim kanka, geleyim hadi. İyi tamam, sen bilirsin. Geldim.
Bu niye açılmıyor? Hı. Gir. Hocam. Aa, Ecem bir şey mi oldu? Hocam benim biraz hasta oldum galiba da. Ha. Ben eve gitsem olur mu? Ee, şuraya imza attı kızım. Gidebilirsin. Tamam. İyi olursan bana haber ver. Tamam. Şu kupayı çok beğendim arkadaşlar, bunu alacağım. <laughs> Çok takmayayım bu kısmı. Hadi gel. Tamam. Ayak kaleminizi unutma. Hocam. Tamam. Gel hadi. Geldim. Hadi çıkalım. Ben erkeklere haber verip geliyorum. Tamam. Arayacağım. Efendim. Biz eve gidiyoruz. Ne oldu? Ya Ecem biraz hasta olmuş da. Geleyim mi? Yok, ben halledeceğim. İyi tamam. Hadi görüşürük. Geldim, hadi çıkabiliriz. Bunlar çıkarlar. Bu bölüm biraz değişik oldu ama neyse. Evet canım, sen çıkabilirsin. Teşekkür ederim. Ve bu yine çıkar. Çok üşendim valla. Kanka sen yat, ben sana kahve hazırlayayım. Kanka zahmet olmasın. Ne zahmet kanka ya. Kankalar ne günah var. Haklısın, teşekkürler. Rica ederim. Bir de e, rüyanın sütünü getirir misin? Tamam. Ben de yatayım. Evet arkadaşlar, bölümden sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri aç- açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.